Büyük mezarlıkta mezar taşları hala yerli yerince duruyor. Bu eşsiz güzellikte ağaçların arasında insanoğlu erinmemiş. Gelip getirip çöpünü bırakmış. Evet, buraya kadar neden zahmet etmişler bilemiyoruz ama evet, bir yanık enkazı da burada. Yine bu manzarayı kirletmek uğruna buraya dökülmüş. Burası tarihi büyük mezarlık. Karşıda gördüğünüz köy Kargı Gölköy'ünün Kasımlar Mahallesi. Hemen devamında bu tepenin arkasında da Öğrencik Köyü var. Sağdaki tepenin arkasında bir 2-3 kilometrelik mesafede Karaboya Köyü bulunuyor. Evet, bu dağın başına insanlar erinmemiş. Gerekli ilgiyi göstermişler. Yatak, yorgan, burada atılan o kadar çok malzeme var ki neden buraya kadar taşıdıklarını anlamak zor gerçekten. Ama burada durum bu.